Merhabalar, Google Analytics 4'e giriş eğitim serisinin 6. videosu GA4 raporları ve panelini özelleştirme, özelleştirdiğimiz raporları kaydetme kısmındayız. Şimdi daha önceki videolarda hep şeyden bahsettim, işte GA4'un bize çok güzel customization, özelleştirme imkanı verdiğinden. Şu anda onu yapacağız. Yani dashboard'u biraz güncelleyeceğiz. Çalıştığımız, gördüğümüz raporlara yeni kolonlar ekleyeceğiz. Bu yaptığımız değişiklikleri gidip GA4'da panele kaydedeceğiz. Yani sol menüyü bile değiştirebiliyor olacağız. Hızlıca başlayalım isterim. Konularımız kabaca şu olacak. Bir dashboard'u göstereceğim. Menüyü özelleştirmeyi göstereceğim. Yani bu sol menüye istediğiniz elementleri aslında ekleyip çıkarabileceksiniz. Onun haricinde raporları düzenleyeceğiz. Raporlara metrik ve dimension ekleyeceğiz ve son olarak da bazı rapor setlerini aktifleştireceğiz. Hemen başlayalım. Bu kez gerçek bir hesap kullanıyor olacağım ki gerçekten rapor ve veri gösterebileyim diye. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi bu sol menü özelleşebiliyor. Hatta halihazırda muhtemelen siz kendi hesaplarınızda bu benim şu anda gördüğümden farklı bir menü yapısı görüyorsunuzdur. Çünkü burada biz birkaç custom rapor ekledik. Hatta buna Custom Reports ismini verdik. Buraya istediğimiz farklı bir isim de verebiliyoruz. Burası tamamen bizim elimizde yönetebileceğimiz bir alan. Bu nasıl yapılıyor? Önce ondan başlamak istiyorum. Tam bu sol menüde altta Library diye bir seçenek var. Hesapta eğer admin ya da edit, üst seviye edit yetkiniz yoksa bu library'yi göremeyebilirsiniz. Ya da gördüğünüz library'yi tıklayıp işlem yapamayabilirsiniz. Yani library'yi orada görmüyorsanız bunun sebebi budur. Library'ye tıkladığımızda bu sol menünün yapısını bize gösteren bir structure gelecek. Collections dediğimiz bölge ise bu soldaki menülerin başlıklarını aslında tanımlıyor. Gördüğünüz gibi burada unpublished ve published olarak ikiye ayrılan çeşitli ifadeler var. Burada üzerinde çalıştığınız bir raporu unpublished olarak bırakırsanız bu yayınlanmaz, bu burada kalır sadece. Published olanlar ise bizim sol menüde gördüklerimiz. Gördüğünüz gibi Custom Reports birincisi, Life Cycle ikincisi. Bu Life Cycle default bir rapor. Zaten siz de onu görüyorsunuzdur. Search Console default değil, sonradan ekleniyor. Yani Search Console'a entegre ettiğinizde ekleme seçeneği gelir. User default bir rapor. Bunu da görüyorsunuzdur zaten kendi hesabınızda. Şimdi gördüğünüz gibi 2-3 tane default rapor var. Onun haricinde bir tane custom collection eklenmiş. Collection dediğimiz grup çeşitli raporların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Tamamen keyfinize göre oluşturacağınız bir şey. Örnek veriyorum. Reklamlar diye bir collection oluşturup tek tek reklam kanallarını oraya yazabilirsiniz. Ya da mağazanız birden fazla ülkeye hizmet veriyordur. Markets işte diye bir collection oluşturursunuz. Tek tek pazarları yazabilirsiniz. İşte Amerika Store'u, Avrupa Store'u, Türkiye Store'u gibi. Tamamen keyfi bir yaklaşım. Yani istediğiniz collection oluşturup içine istediğiniz raporu koyabiliyorsunuz. Ben örnek amaçlı bir iki tane random collection yapacağım. Reklam odaklı bir şeyler oluşturacağım. Şimdi gelelim bu aşağıya biraz daha. Burada bizim Collection'ların altında raporlar var. Bu raporlar aslında bizim collection'ların içine koyabileceğimiz raporlar. Burada default raporlar var. Yani Google Analytics'in size hali hazırda kendi kendine verdiği, sizin özel bir işlem yapmadan oluşturabildiğiniz raporları görebiliyorsunuz orada. Aynı zamanda kendi oluşturduğunuz, eğer bir rapor oluşturduysanız kendi oluşturduğunuz raporları da görebilirsiniz. Ben sıfırdan bir rapor oluşturacağım çünkü sizin bu sürece tamamen hakim olmanızı, dahil olmanızı istiyorum. Bir rapor oluştur diyeyim. Overview raporu ve Detailed rapor diye iki seçenek var. Ben şu an Detailed üzerinden gideceğim. Detailed biraz daha tablo şeklinde. Bizim işte sola dimensionları koyduğumuz, sağa ise metrikleri koyduğumuz bir klasik bir yapı. Detailed rapora geldiğimde gördüğünüz gibi burada çeşitli template'lar var. Bu template'lardan seçebilirim. Örneğin landing page gibi, e-commerce purchases gibi, promotions gibi. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Landing page'i seçmek istiyorum. Bana landing page'in normal klasik verilerini getirecek. Yani landing page'in ismi, session sayısı, user sayısı, yeni user sayısı vesaire. Sağ tarafta bunu editlenebilir halde bana verecek. Örneğin ben bu landing page'i değil de Dimensions'a tıklayalım. Tekrar o konuyu bir netleştirelim. Dimensions şu soldaki metriğin tanımı diyebileceğimiz kısım. Yani bu neyin rakamları bunlar? Bu landing page'in rakamları. Metrics ise rakamlar, üzerine eklenebilen ya da ortalaması alınabilen rakamlar. Dimensions'a bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi landing page default gelmiş. Bunu değiştirelim. Landing page değil de landing page artı query string'i seçelim. Bu GA4'un bir hatası gibi bir şey. Landing page raporu çok iyi çalışmıyor ama landing page artı query string daha iyi çalışıyor. O yüzden ben şimdilik bu landing page ile bunu değiştireyim. Tabi ama ana amacım benim burada size bunu gösterebilmek. Yani şu anda çok umursadığım bir şey değil landing page'in çalışıp çalışmıyor olması. Bunu yaptıktan sonra kaydedersem bu raporun değiştiğini gözlemlememiz lazım. Gördüğünüz gibi artık landing page ve query string geldi. Query string dediğimiz şey ise işte burada URL'lerin tamamını bize gösteriyor. Tabii bu store biraz UTM ve benzeri hatalar yapmış. Burada rakamlar falan saçma şeyler gözüküyor. Ama yine de burada şu anda bu raporu değiştirebildiğimizi görmüş olduk. Ben landing page'i bir geri alayım. Çünkü temiz güzel bir rapor görmek istiyorum şu anda. Gönül isterdi ki bunlar query stringlerini temizlemiş olsunlar ama malum durum öyle değildi. Bu landing page'i kaldırdık tekrar. Tekrar ekleyelim. Gelmiyor. Muhtemelen az önce remove dediğim için şu anda o gelmiyor. Peki landing page query string ile kalalım. Burada çeşitli rakamlar var. Şimdi bir diğer yapmak istediğim şey metrik eklemek. Şunu şöyle biraz kaydırabilir miyiz? Query stringler çok uzun oldu. Neyse, kaydırmayalım. Metriklerde gördüğünüz gibi yeni kullanıcılar, işte ortalama engagement, bütün conversion'lar. Conversion'ları buradan seçip hangi conversion olduğunu da seçebiliriz. Gelelim biz buraya yeni bir metrik ekleyelim. Metrikler listesi burada. Bunları kaldırıp sıralamasını falan değiştirebilirim. İşte revenue'yu başa al diyebilirim mesela. Bu kez revenue en başta gelecektir. Biz altına benim sevdiğim metriklerden birisi olan Average Revenue per Paying User ekleyelim. Average Revenue per Paying User şu demek: kullanıcı başına para harcayan kullanıcının ortalama harcadığı rakam. Bir de Average Revenue per User diyelim. Bu da toplam kullanıcıların ortalama harcadığı rakam. Yani bu satın alanların ortalamasını, satın alanların revenue ortalamasını, yani ciro ortalamasını çıkartır. Bu da tüm kullanıcılar içerisinde onu çıkartır. Bunları da alıp raporun en başlarına koyalım şöyle. Kaydedelim. Bakın, kaydettiğimde bu artık gördüğünüz gibi landing page query raporum burada. Total revenue, average revenue per paying user ve average revenue per user rakamlarım da geldi. Şimdi bu rakamlar size bir şey ifade etmiyor olabilir. Burada bilmediğiniz metriklerin üzerine gelip Google'dan açıklamasını okuyabilirsiniz. Bir metrik daha ekleyelim. Benim yine sevdiğim metriklerden bir tanesi First Time Purchasers. Yani bu landing page'e gelip bizim sitemizden ilk kez ürün satın almış. Tabii bu ilkin datası Google Analytics'ten geliyor. Yani Google Analytics kurulumunu siz bugün yaptıysanız her kullanıcı ilk olarak sayılıyor olacaktır. Gördüğünüz gibi bu işte 45 tane ilk kullanıcı getirmiş. Bu 178 tane ilk kullanıcı getirmiş. Benzeri bir kampanya, aslında benzeri bir harcama olmasına rağmen 162 tane getirmiş. Bunlar kıymetli veriler. Güzel veriler, incelenmesi gereken veriler, bu kesin. Bunları da ekledim. Şimdi gelin bir de filtre ekleyelim. Yani filtre eklemek ne demek? Bu veriyi sadece Facebook trafiğine göre yapalım örneğin. Filtreye tıklıyorum. Include Dimension. Filtreye First Session, şöyle yapalım, pardon. First Session'la uyumlu değil. Bazen istediğiniz dimension, istediğiniz metrik, istediğiniz filtreyle uyumlu olmayacaktır. Bunu ezberlemek imkansız. Yani örneğin landing page raporu first session metriğiyle uyum, dimension ile uyumlu olmayabilir. Burada bazen işte bu eklemek istediğiniz şeyleri grayed out görebilirsiniz. Ya da aradığınızda burada çıkmayabilir. Bunun sebebi bu uyumsuzluktur. Yani sizin buraya eklediğiniz kolonların birbiriyle uyumlu olmamasıdır. Bu veri türlerinin birbiriyle uyumlu olmamasıdır. Ben şimdilik şuraya First User Source Medium diyelim. Burada seçenekler gelecek. Bu seçeneklerden işte burada Instagram CPC gelmiş. Tabii bunun doğru gelebilmesi için sizin UTM ayarlarınızı doğru yapmış olmanız lazım. Bu da bizi bir önceki ayarlar videosundaki UTM bölümüne götürmeli. Eğer burada siz Facebook reklamı veriyorsanız ve Facebook'u Facebook CPC olarak görmüyorsanız ya da Facebook Paid olarak görmüyorsanız bu ayarlarınız doğru yapılmamıştır. UTM verileri doğru göndermiyordur. Google'da bu problem genelde yaşanmaz çünkü Google Analytics 4 ile Google Ads'i entegre ettiğinizde veriler zaten otomatik düzgün bir şekilde akmaya başlar. Ama eğer Facebook'ta bir problem görüyorsanız, bakın burada bir Instagram CPC, Facebook CPC düzgün bir şekilde akmış gibi gözüküyor. Bunu da seçelim ama bakın Facebook referral'lar var, Facebook Paid. Burada bir inconsistency, yani tutarsızlık var isimlendirmede. Bu store'un bu konuyu incelemesi lazım. Yani Facebook reklamlarının tamamına UTM'leri doğru eklemişler mi? Buna bakmaları lazım. Ben şimdilik bu üçünü seçeyim. OK diyeyim. Şimdi bu rakamların değiştiğini göreceğiz. 127 bin euroydu ciro. Buna apply dediğimde O filtreden gelen ciro sadece 330 euroya düştü. Tabii şu an amacım bu ciroyu ölçmek değil. Şu an amacım tamamen bu editlenebilir landing page olayını size göstermek. Şu anda elimizdeki rapor ne yaptı? Facebook ve Instagram kampanyalarını filtreledik ve bir Facebook, Instagram landing page raporu çıkarttık. Buraya gelip save dersem şöyle bir şey diyebiliriz. Facebook, Instagram, CPC, landing page. Bu isimlendirmeler çok önemlidir. Bu isimlendirmeleri doğru yapmazsanız, düzgün tutarlı bir naming convention yani isimlendirme yöntemiyle yapmazsanız sonra bu raporları bulamazsınız, anlamlandıramazsınız. Yani her zaman doğru, düzgün bir şekilde yazmak lazım bunları. Şöyle de yazılabilirdi bu. İşte Facebook, Instagram ve CPC. CPC niye yazıyorum? Facebook, Instagram organik de olabilirdi. Biz reklamları seçtik sadece. Böyle bir kaydedelim bu raporu şimdi. Bakın burada çok daha farklı şeyler yapabilirdiniz. Yani dimensionları değiştirebilirdiniz, metrikleri değiştirebilirdiniz, ürünleri sıralayabilirdiniz. Ürünleri sıraladıktan sonra bir de ürünleri sıralayalım. Ama kaydetmeyeceğim onu. Sadece göstermek istiyorum. Dimension'ı buraya, şuraya dimension'a geleceğim. Bakın product gelmedi şu anda. Çünkü muhtemelen bu dimension'la uyumlu değil. Silelim bir dimension'ı. Tekrar bir searchleyelim. Yine gelmedi. Bunun gelmemesinin sebebi çünkü product diye arıyorum, o yüzden mi? Item'ın da gelmesi lazımdı. Muhtemelen az önceki sağdaki eklediğim kolonlarla uyumlu olmadığı için şu anda onu burada bulamıyorum. Bu az önce anlattığım olay aslında başıma geldi. Bunun kolay yolu şu an bu raporu kaydedip eğer geriye gidip, bakın bu raporu zaten kaydettim ben şu anda. Buradan başka bir product raporu bulursam, bakın product performance raporu var zaten. E-commerce purchases raporu var. Bu da aynı şekilde. Bunu bulup kopyalarsam, şöyle diyelim buna, işte product test diyelim. Kaydedelim. Açalım bunu. Şu anda ürünler artık listelendi. Aynı mantığı burada da uygulayabilirim. Buna filtre ekleyebilirim, yeni metrik ekleyebilirim. Şimdi artık ürün bazlı bir raporla uğraşıyor oldum. Şu anda bunu yapmayacağım. Geri dönelim. Hatta bunu sileyim çünkü kafamızı karıştırabilir bu sonra. Neydi bu falan diye. Şimdi gelelim, bu raporu oluşturduk. Artık bu rapor erişilebilir kütüphanenin içinde. Ama sadece kütüphanede olmak zorunda değil. Ben bu raporu alıp buraya ekleyebilirim. Şimdi yeni bir collection oluşturalım. Bu collection'ın ismine şuraya Erman Testing diyelim de kimse bunu ciddiye almasın. Collection içerisinde topic de oluşturabiliyoruz. Topic'lerde bu böyle alt şey, alt başlık gibi düşünebiliriz. Şöyle buna da Erman Testing Topic diyelim ki farkını görebilelim. Bakın burada Overview raporu getir, Detail raporu getir gibi iki seçenek çıktı. Az önce oluşturduğum raporu burada bulursam ne yazmıştık orada? Bunu yazmıştık değil mi? Landing page, Facebook, Instagram, CPC. Bakın bu az önce oluşturdum. Bunu sürükleyip buraya bırakabilirim. Şu anda Erman Testing diye bir collection oluşturduk. Onun altında Erman Testing Topic diye bir topic oluşturduk ve bunun altına az önce yaptığımız custom raporu ekledik. Ancak bu unpublished. Save dersem de unpublished.
Şu anda saved, yani böyle bir collection var artık. Ama bu collection yayınlanmış bir collection değil. Orada taslak olarak duruyor. Nerede duruyor? Burada duruyor. Ben bunu alıp publish dersem şayet diyelim. Artık bu raporu sol menüden görebilmeye başlamam lazım. Yayınlandı mı? Bakalım. Yenileyelim. Evet, görüyorsunuz. Collection ismi, grup ismi ve bu rapor. Şöyle de yapabilirdik. Collection ismi reklamlar. Grup ismi Facebook. Facebook 1. Ya da collection ismi reklamlar. Grup ismi Facebook. Landing page by Facebook. Product by Facebook vesaire vesaire. Bunun derinine inebilirdik. Şimdi bunu tabii ki ben <laughs> bunu silmem lazım bir an önce. Bunu kimse görmesin. Benim şu anda burada test yapmamda bir sakınca yok tabii ki ama insanların kafasını karıştırmak istemiyorum. Burası böyle. Bakın ne yaptık? Custom rapor oluşturduk. Sol menüyü düzenledik. Oraya oluşturduğumuz custom raporu ekledik. Custom raporu oluştururken de GA4'un bu rapor oluşturma yöntemi arasında biraz gezindik. Uyarayım hızlıca. Bunu ilk eline aldığınızda o süpermiş, işte şöyle bir rapor oluşturayım falan diye giriştiğinizde hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Bu kesin. Yani istediğiniz metriği, istediğiniz dimension'da oturtmayacaksınız. Rakamlar yanlış çıkacak, grayed out olacak. Biraz uğraşmak gerekiyor bununla. Çünkü dediğim gibi her zaman tam hayal ettiğiniz raporu burada göremeyebiliyorsunuz. Bu bazen teknik olarak mümkün olmadığı için, bazense sizin o anda seçtiğiniz metriklerin ve dimensionların uygun olmadığı için. Benim en sevdiğim yöntem mevcut raporları mimikleyerek. Yani nedir bu? Ben işte eğer trafik kaynakları ile ilgili bir rapor oluşturmak istiyorsam gelip Traffic Acquisition raporunu kopyalayarak bunu yaparsam çok daha kolay bir rapor oluşturma sürecine gitmiş olurum. Collection'larla ilgili bir diğer göstermek istediğim şey şu. Hesap oluştururken sanırım ilk ikinci videodaydı. Bize Google Analytics Business Objective sormuştu. İşte nasıl bir business objective'iniz var? Niye bu hesabı açıyorsunuz? İşte online sale mı yapmak istiyorsunuz? Analiz mi yapmak istiyorsunuz vesaire diye. Orada oluşturduğumuz business objective'e göre raporlar getirdiğini söylemiştim. Şimdi burada onları burada aslında görebiliyoruz. Yani bakın şurada Business Objectives diye bir bölüm var. Buna tıkladığımızda bize en başta eklediği collection'ları, topic'leri artı onların altındaki raporları görebiliyorsun. Yani siz başta online sales seçmediyseniz örneğin sorun değil. Buradan gelip online sales collection'larını da aktifleştirebilirsiniz. Burası sadece sizin gördüğünüz bir alan olduğu için burada özgürce oynayabilirsiniz. Tabii Google'ın demo account'unda bunları genellikle yapamıyor olacaksınız. Çünkü Google'ın demo account'unda böyle bir edit yetkiniz yok. Bunu kendi hesaplarınızda ya da müşteri hesaplarınızda yapabilirsiniz. Burada verileri bozmak gibi bir ihtimaliniz yok. Dolayısıyla burayı özgürce kullanabilirsiniz. Burası sadece olan verileri göstermekle ilgili bir alan. Yani oldu da bütün collection'ları kaldırdığınız, veriler kaybolmuyor. Sadece veriler yine database'de duruyor. Siz sadece o verilere ulaştığınız raporları bozmuş oluyorsunuz. Tabi geri almak uğraştırabilir biraz ama geri alabilirsiniz. Yani ben olsam burayı korkmadan kurcalardım. Pek bir sakıncası olacağını söyleyemem aslında burayı kurcalamanın.
Evet, geriye dönüyorum tekrar. Sol menüyü düzenlemekten bahsettik. Sol menüyü biraz düzenledik de güzel oldu. Şimdi sol menüde zaten hali hazırda eriştiğimiz raporları düzenlemeye bakalım. Örneğin ürün performans raporuna gidelim. Monetization'dan e-commerce purchase'ın altında ürün performans raporu vardır. Buna bir gidelim. Burada işte klasik ürün metrikleri var. Gelin buraya birkaç veri daha ekleyelim. Şurada bir Customize Report tablosu var. Edit'i var. Bu az önceki rapor oluşturma ekranının aynısını bize burada verir. Bu bildiğimiz rapor aslında aynı şey, yani hiçbir farkı yok teknik olarak. Buradan gelin biz işte ne bileyim average revenue per user ekleyemeyiz çünkü bu ürün bazında alabileceğimiz bir veri değil. Ne ekleyebiliriz? Mesela conversion rate ekleyebiliriz sanki. Evet, conversion rate ekleyebiliriz. Çünkü conversion rate ürün bazında alabileceğimiz bir metrik. Hatta alalım biz conversion rate'i en başa koyalım. Buradan bir scroll yapalım. Başka neler ekleyebiliriz bir görelim. Bakın birçok şey ekleyemiyoruz. Ama işte bounce rate ekleyebiliyormuşuz. Bounce rate de ekleyelim. Bunu kaydedeyim hızlıca. Buradan bunu istersek bu rapora kaydedebiliyoruz, istersek yeni bir rapor oluşturabiliyoruz. Şu anda hiç kaydetmeden burada gördüğünüz gibi hem bounce rate geldi hem session conversion rate geldi. Bounce rate çok eski bir metrik, artık kullanmıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi biraz saçma, hepsi %100 geldi. Ama conversion rate gayet düzgün bir şekilde geldi. Tabii conversion rate'i seçerken hangi conversion'a göre olduğunu da seçmek lazım. Onu da buradan seçebilirsiniz. Birden fazla conversion tanımlıysa hesapta. Örneğin şu an satışı seçtiğimde gördüğünüz gibi ürün bazlı conversion rate'ler oldukça değişti. Şimdi bu ne işinize yarar sizin? Şu anda pek bir işe yaramadı ama tutup bir de buna tekrar bir reklam filtresi eklersek işe yaramaya başlar. Ya da burada da işe yarar tabii ki. Siz ürün bazlı conversion rate'e bakıp ya bu diğer ürünün conversion rate'i niye düşük, fiyatı mı yüksek, ürün görseli mi kötü, butonu mu yanlış, açıklaması mı kötü diye bir beyin fırtınası yapabilirsiniz kendi kendinize tabii ki. Ama ben bu tarz şeyleri genelde reklam bazlı analizlerde kullanıyorum. Örneğin biz buraya bir filtre ekleyip ya bana şunu Google First User Medium'u Google CPC olanlara, yani benim para verdiğim user'lar bandında göster dersem bu kez daha da kıymetli oluyor. Çünkü bakın biz buraya items viewed, bakın 1500 kişi view etmiş, 30 kişi satın almış. Satın alma oranı sadece yüzde binde bir gibi bir şey. Ya bu ürüne para harcamayı durdurmak lazım. Bakın satın alma oranı daha yüksek ürünler de var. Buna para harcanabilir mesela. Ya da bu ürüne para harcanabilir. Tabii bu tek başına yeterli bir metrik değil karar vermek için ama buralar analiz etmeye başlamak için doğru yerler. Sorular sormaya başlamak için doğru yerler. Mesela Google kampanyası dedik, açtık, sonra hangi kampanya? Kampanya bazlı bunlara bakabiliriz. Tabii şu an amacımız Google Ads GA4 üzerinde nasıl analiz edilir değil. Şu anda amacımız GA4 üzerindeki raporların nasıl editlenebilir olduğu tam olarak bu şekilde editleniyor. Buradan dimension ekliyoruz, buradan metric ekliyoruz, buradan filtre ekliyoruz. Bu yaptıklarımızı kaydedebiliyoruz. Kaydettiklerimizi collection ekleyebiliyoruz. Bir diğer sevdiğim konu karşılaştırmalar. Şu anda gördüğünüz gibi bu rapor all users, yani tüm kullanıcıların verilerini gösteriyor. Buradan karşılaştırma ekle dersem include ya da exclude yapabilirim. Yani dahil et ya da hariç bırak diyebilirim. Buradan gelip yine az önceki konuyu yapalım. First user source and medium. Google CPC diyelim. Enter'a basalım. Apply diyelim. Bu kez bütün user'larla Google'dan gelenlerin verilerini her bir ürün için karşılaştırmalı olarak gösterecek. Yani bu ürün 273 tane normal user geldi, 46 tanesi Google'dan geldi. Bunların bu miktar cirosu Google'dan geldi, bu miktar cirosu zaten bunun tamamıydı gibi. Bu da çok faydalı çünkü bu kez bu ana tabloda Google ve bütün reklamları karşılaştırabilirim. Google ve Facebook'u karşılaştırabilirim. Daha da sevdiğim bir şey, karşılaştırmayı da kaldırıp, örneğin kaldıralım karşılaştırmayı. All users'ı geliyorum, kaldırıyorum. Bu kez sadece First User Source Medium'da CPC'yi tuttum. Şu andan itibaren göreceğim bütün raporlar Google Analytics'te bu filtreyle devam edecek. Yani örneğin ben Engagement'a gidip Overview'a basarsam bakın bu filtre orada kalacak. Dolayısıyla ben artık burada engagement rate'i bile Google'dan gelenlerin engagement rate'ini görmüş olacağım. Bu da çok faydalı bir şey. Özellikle örneğin iki kanalı karşılaştırıyorsunuz. Google, Facebook'u, bunu yapabilirsiniz. Ya da Google'da bir kampanya var. Böyle çok iyi performans etmiyor gibi duruyor. O kampanyayı burada filtreye ekleyip sadece kampanya bazlı bir filtre oluşturup, kampanya bazlı filtre de oldukça kolay. Aynı mantıkta gelip comparison'a bu kez burada campaign diye ararsanız First User Campaign ya da Session Campaign. İkisinden birini seçerseniz bunlar tabii farklı şeyler. Şimdilik First User'ı seçelim. Vakit olsa da onu da anlatsam ama o kadar vakit yok şu anda. Yani Google Analytics 4'e giriş dedik. Bu girişi çoktan açtık. Ama o kadar da açmak istemiyorum. Bir saatlikte bir video olmasın en azından bu section. Buradan kampanya seçip bu kampanyanın da bu verilerini burada görmek mümkün. Evet, sanki toparladık konuyu. Ne yaptık? Dashboard'u özelleştirdik, menüyü özelleştirdik, raporları düzenledik, raporlara metrik ve dimension ekledik. Standart raporlara karşılaştırmalar ekledik. Karşılaştırmaları kaldırdık. Bütün raporları o karşılaştırmalı halleriyle incelemeye devam ettik. Sonra da rapor setlerini aktifleştirmeye baktık. Rapor setlerini aktifleştirmek hatırlarsanız işte Drive Online Sales, Engagement, Total raporları collection'lardan aktifleştirdik. Özelleştirme konusunda tabii çok daha derine inilebilir.
Bundan sonraki videoda keşfet bölümünü, yani bizim sıfırdan Canvas'a veriler attığımız raporu inceleyeceğiz. Bundan önceki videolarda standart raporları incelemiştik. Umarım iyi gidiyordur. Umarım hızlı gitmiyoruzdur. Umarım faydalı oluyordur. Yorumlarınızı bekliyorum çünkü ilk defa Türkçe bir eğitim hazırlıyorum. Bu şekilde public bir eğitim hazırlıyorum. Yani canlıda çünkü Türkiye'de çok eğitim verdim ama YouTube'a ilk defa bir şey hazırlıyorum. İkinci öğretiminde bu bir ilk eğitim serisi biliyorsunuz. O yüzden yorumlarınızı, feedbacklerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Hızlı olduğuma dair söylentiler hep var. Ama YouTube yavaşlatılabiliyor. Yani hızlı olduğumu düşünenler <laughs> yavaşlatabilir. Tabii ki şaka yapıyorum. Yani yazın lütfen feedbacklerinizi. Mutlu olurum duymaktan ötürü. Bir diğer konu da Analyzify'in YouTube kanalı. Yani orada tabii daha çok vakit ayırıyorum oraya. Oranın bize ticari bir dönüşü de olduğu için. Burada hem GA4 ile ilgili hem Shopify pazarlaması ile ilgili başka videolar var. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Orada da güzel şeyler, güzel konular var. İngilizce ama zaten bu konular İngilizce olmalı, İngilizce öğrenilmeli. İngilizcemizi geliştirmemiz lazım. Bilmiyorsak bile en azından teknik İngilizceyi öğrenmek lazım ki bu konulardaki global knowledge'ı da kullanabilelim. Yani işte bir konuyu araştırdığınızda tahmin edersiniz ki o konuda ulaşacağınız İngilizce kaynak sayısı Türkçe kaynak sayısından çok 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 daha fazla. O yüzden çekinmeyin İngilizce videolardan, başlayın, anlarsınız, en kötü altyazı ekleyin. Ama dediğim gibi yorum olarak feedbacklerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum deyip bu dersi kapatalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.